Gidiyormuş bu yol da, ben gitmiştim geçen sene. Bir yerde bitti ama geçenlerde geldiğimizde şey demişti Yunus, buradan yol gidiyor sonra o yola çıkıyor demişti. Ve işte nereden gittiler burayı bilmiyorum. Yani yol neresi bilmiyorum. Ben burada bir sürmüşlüğüm vardı. Biraz sürdüm, geri geldim. Ha, geliyorum. O zaman dur geleyim. Bırak oğlum beni. <laughs> Ağaçlarla geliyor. Şu sağdan gitmiyor mu? Ha. Gidiyor mu? Yani görünüşü. Evet evet. Ah. <laughs> Yok be, kaybolmayız. Teker izlerimiz kalıyor. Bizimkiler de mi geçti acaba? Ormanda kaybolduk. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ormanlarda kayboluyoruz. Videoyu beğenin, yorum yapın. Mesela şuradan sağa dönseydiniz kaybolmazdınız deyin. <laughs> Aynen, abone olun. Burada kaldırım taşının ne işi var ya? Moloz mu yıkmışlar? Vallahi bilmiyorum. Gidiyoruz öyle. İşte burada savunmasızız bir ayıya karşı. Şu dalı bir geçeyim de. Lan hala bırakmıyor. Git lan. Nasıl? Devam ediyor yol. Yusuf geldi mi ya? Aslanım Yusuf. Bağladım yola.
Lan o bağlamasaydı da gidiyorduk zaten. Ne bu kadar <laughs> şey yaptı. <laughs> Orada Yusuf eşlik etti bize. Ama bilmiyoruz ki ya. Yol gibi değil orası. Ya da geldiğimiz yolu dönelim. <laughs> Bayır aşağı olsun, ne olacak ya? Kaysın canım, çıkarken çıkaran teker inerken de tutar. O değil de bu yol hangi yol? Ya vardı da uzaktaydı yani. Bu yol bayağı diğerlerine göre yabanileşiyor. Gel gel. Gel gel. Bir keçi izi var hala. Geçen gene kaybolduk biz ormanda. <laughs> Şakir'le <laughs> anlatıyoruz çayda falan. Yaprağın altında kanal vardır. Takar tekeri. Çünkü var bir kanal, bir araba çizmiş. Orman içleri de var. Ormanlara da bakmak istiyorum. Yoo, keskin iniş. İçeride. Hop, hop, kanala bak. <laughs> Şu orman aşağıya bak. Aa, abi bu yol çok iyi ya. Biz neredeyiz? Ben burayı bilmiyorum. Ya keşfediyoruz da bir daha bulsak bulamayacağız ha. <laughs> Yok açmadım ya. Açmak lazımdı. Ya öküz yatağının karşısından girip buluruz. Ormanın içinde biraz işte sağ sol yaptık. Şimdi orman dallanıyor, budaklanıyor. Unutabiliyorsun neresiydi. Orman için. Sen misin kanal, ben miyim Adem? Zorluyorum kanalı. Soldan nereye gidiyor? Buradan da bir iniş var. Oo, nereye gidiyor lan o? <laughs> Hafif, bir gün hafif motorumuz olursa deneriz. Bunları çeviremeyiz.
Tam kanal olduk artık. Ama yumuşak ya, eziliyor. Evet, biraz daha düz lastik olsa bir şekilde kaydırır. Evet. Öküz yatağına farklı bir çevreleme yol bulduk. Ama burayı yağmurda falan düşünemiyorum. İyi. İyi. Renginde meymenet yok zaten. <laughs> Sol kanalda kal. Ulan yine bulduk kendimize <laughs> bir eğlence. <laughs> Tüm geldiğimiz yolu geri dönüyormuşuz. <laughs> Döneriz ya. Sanki geldiğimiz yere geri gidiyoruz gibi oldu. Altınoluk. Ya Altınoluk gibi hiçbir şey olamaz ya. Ya şöyle renkli renkli çiçekler var. İnsan var sanıyorum orada. Kıyafet sanıyorum onları. Çok bozuk yol ya. Bir motorun sevmeyeceği tarzda bozukluklar var. Ah, sol kanalda kaldım. Arkadan gitmenin dezavantajları. Analiz edemedim.
Sen ne diyordun ya, motorum temiz memiz bir şey ya. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu, çamur mu geldi? Bir bak bakayım. Hemen sola bak bakayım. Sola doğru gidiyor mu? Yola bağlıyor mu? Sanki çamur daha iyiydi.